Çarları falan göstereyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kerem'le Türk sohbet oyununu tanıtıyoruz arkadaşlar. Hmm, evet hemen başlayalım. Hayır Kerem, benden girecektim vallahi. Çık bakayım, mutlusun sen. Evet arkadaşlar, bakın böyle oyuna girdiğinizde böyle bir şeyler çıkıyor. Ee, burada çağrı yapabiliyorsunuz.
Levelini.
İstediğiniz çağrıları, tabi bulduğunuz çağrıları yapabiliyorsunuz.
Mesela ben ben
Böyle arka, birileriyle sohbet edebiliyorsunuz.
ben sonra e, ben sonra e, göstereyim çar, çarları.
Evet arkadaşlar.
İstersen e, onlara onlara çar kodu verelim mi arkadaşlarımıza?
Zaten evet arkadaşlar, e, videonun sonlarına doğru çar vereceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi mesela şurada san, salıncaklarda sallanabiliyorsunuz. Hatta göstereyim ben direkt size. Salıncaklarda güzelce sallanıyorsunuz işte. En arkadaki salıncaktayım çünkü diğer salıncağın şeyi kopmuştu. Arkadaşlar oturamıyoruz ama böyle sallanabiliyorsunuz. Bakın ben şu an oturdum. Bu çok hızlı bir salıncak değil ama olsun.
İleri ileri geri yapınca belki oluyor.
Çok hızlı salıncak değilmiş aslında ya.
Ben ben çar yapacağım.
Evet arkadaşlar böyle. Ben çarları göstereceğim zaten. Göster göster göster.
Ben çar yapayım mı şimdi?
Ne? Daha yapma, daha yapma.
Tamam.
Evet arkadaşlar böyle. Şurada e, bakın arkadaşlar. Ben şimdi size bir şey göstereceğim. Eğer sohbete e, büyük harfle gül
Hayır, e, normalde oluyor. Gül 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 diye. Hızlı yapın.
gül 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 ve bakın arkadaşlar böyle gül yazarsanız oyun sizi banlıyor. Ama tekrar girebiliyorsunuz.
Arkadaşlar şey bak e, şey mesela e, size soruyorlar e, soruyorlar bazen. Bana bana sormuşlardı, ben bilmiyordum. E, sordular. Sonra bir tane bir tane çocuk orada beni e, bir tane çocuk beni orada uyardı. E, yapma e, oyundan atılacağım diye. Ben de yapmadım.
Evet arkadaşlar böyle bir şey. Burada işte sohbet yerleri var. Burada banklar var. Burada ışık var gördüğünüz gibi. Böyle güzelce küçük evler var. Sonra piknik yerleri var. Burada tabela var ve şurada yapılmaması yani kurallar var ve yetki kuralı var. Böyle de arkadaşlar çar yapılabiliyor. Bakın göstereyim hemen size. Buradan hemen bir parkur yapacağız.
Evet, ben de geleyim oraya.
Evet arkadaşlar böyle parkur yapıyorum. Böyle parkur yapılıyor. Hiçbir şey olmaz.
Yuk- yukarıda da sohbet edebiliyorsunuz. E, mesela mesela çar vereceksiniz.
Evet arkadaşlar.
E, gizli çar mesela işte. E, onu, onu orada verebilirsiniz kimse yoksa.
Böyle arkadaşlar yukarıda. Burada kendinize El Fatiha yapma yeri var. <laughs> Evet arkadaşlar bir de oyunda böyle küçük küçük piknik yerleri bulunuyor. Böyle gördüğünüz gibi. Ee, bakın şöyle.
Mesela ev var.
Böyle ev var bakın.
Onun içi.
Sonra buradan böyle çıkılıyor. Evet arkadaşlar şimdi çar vermeye geçelim. Kerem ben vereceğim çarları. Sen de ikimiz de olacağız. Evet arkadaşlar şimdi size ilk ördek çarımızdan başlıyoruz arkadaşlar. Ördek çarımız Charmy Charmy Ok Jason.
Bakın.
Evet arkadaşlar. Charmy Ok Jason. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldum.
Arkadaşlar böyle bir şey oluyorsunuz ama diğerinde ördek de olabiliyorsunuz böyle. Evet.
Ee, ama öyle yani büyük çarlar bazen yasaklanıyor.
Evet arkadaşlar, büyük çarlar yasak bazen, tabi bazı serverlarda. Arkadaşlar burada Charmy'yi tekrar yazıyorsunuz. Alperen Alp Eren yirmi beş yirmi üç.
Oradan olur o.
Evet arkadaşlar, Alperen yirmi beş yirmi üç yazdığınız zaman birazcık arkadaşlar internet gitti.
Bakayım ben de yapayım.
Alperen yirmi beş yirmi üç böyle bir şey.
Şöyle
Aa, Kemal içeri geçiyoruz. Öyle ben öyle içeri geçeceğim valla. Ama ben böyle duracağım. Evet arkadaşlar, Charmy Alperen yirmi beş yirmi üç yapınca böyle bir şey oluyor gördüğünüz gibi.
Charmy'yi bak şimdi ben de yüzüm. E, yüz.
Er-, evet arkadaşlar, herkesin bil-, bildiği bir tane Ç-, Charmy Doktor Doktor Hekimoglu yazdığınızda buraya Charmy Doktor Hekimoğlu yazdığında böyle bir şey oluyorsunuz.
Bakın. Mete ben, Mete bende de var. Charmy kırk beş Emre on olunca böyle bir şey oluyor.
Ben, ben o, o kırk beş Emre birazcık büyüktü değil mi?
Ha, büyük de kaslıydı biraz.
Evet arkadaşlar, Kerem'in dediği gibi buraya böyle noktalı virgül.
kırk beş Emre on.
Abi ben ne yaptım böyle? Charmy. Ben biliyorum zaten onu.
Bakın kaçma.
Kır-, evet böyle Charmy kırk beş Emre on yazdığınızda
Video bazıları çıkıyor ama.
böyle yazdığınızda böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ee, yani böyle başka çar varsa elimizde.
Başka var var. Bak ben göstereyim.
Bakın arkadaşlar bakın. Buraya bakın. Şimdi şöyle bir şey yazacaksınız. Charmy Bane bebek arkadaşlar.
Evet, kedi oluyor.
Ben de oynamış.
Bana ne?
Evet arkadaşlar, Charmy Bane bebek böyle bir şey oldu. Arkadaşlar bu sefer Charmy Bane bebek kedi olmadı gördüğünüz gibi.
Bak.
Valla videonun içinden geçiyor bunlar.
Yapmayın yapmayın. Gelmeyin ya. <laughs> Video çekiyor şurada.
Arkadaşlar videonun içinden geçiyor bunlar resmen. Neyse. Evet arkadaşlar, başka çar var mıydı? Bekle.
Bak ben göstereyim şunu.
Bekle, bekle. Arka, çar, arkadaşlar bir de şöyle bir tane kedi. Kedi mi neydi?
Cat pasta yazıyor.
Bekle.
Charmy.
Bekle bir şöyle bir M yazayım. Ya abi bir gidin ya. Charmy. Charmy Cat P G arkadaşlar. Chat Cat P G yazdığınızda Charmy Cat P G böyle bir şey oluyor.
Mete.
Böyle bir kız oluyorsunuz arkadaşlar. Charmy Cat P G oluyorsunuz. Bu da kız çar olsun.
Arkadaşlar birisi benim çarımı yazmış. Neyse. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey. Unçar yazdığınızda buraya ve kendi karakterinize geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar basitti. Videomuz bu kadar olsun. Ee,
Mete gel. E, neyse gelme.
evet arkadaşlar, yani videomuz da bu kadar. Sizi seviyorum.
Arkadaşlar hala arkamızdan geçiyor.
Bye.